Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler herkese. Bugün bu karpuz model kulaklık anahtarı ya da kulaklık kesesi ya da içerisine anahtar da koyulabilir. Çantaya takıp araba anahtarı konulabilir. Yani çantanın içinde eşyanızı aramak istemiyorsanız bu tarz şeyler güzel olabiliyor. Çantanın kenarına çok rahat çantanın sapına takılabiliyor. Çok da şık duruyor. Bugün bunun örülmesi için karşınızdayım. Hemen şöyle kulaklığımı kenara alıyorum. Tabii ki karpuzda olan renklerimiz yeşil, beyaz, siyah ve kırmızı. Son günlerin popüler renkleri. Arkadaşlar makasım ve tığım var. 2,5 milim, 3 milim de kullanabilirsiniz. Bir de şöyle çekirdeklerini işlemek için kalın bir iğnem ve siyah ipim var. Şimdi bunun yapımına başlayalım. Benim ipim ince olduğu için biraz daha dolgun görünmesini istediğim için ipimi iki kat yaparak kullanıyorum. Sizler isteğinize göre kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle göstereyim hemen. Böyle genelde standart oluyor bu kulaklıklar. Şimdi içerisine koyduğumda şu şekilde duruyor. Yani benim için ideal bir şey ama siz biraz büyük olmuş diye düşünürseniz daha az da çekebilirsiniz zincir sayısını. Ama bence bu güzel bir boyut. Çok da dar olunca girdirip çıkarması zor olabiliyor. Ben yine de ölçülerimi ona göre vereyim. Şimdi şöyle hemen 8, 10, 12, 14, 16, 20 tane zincirden oluşuyor arkadaşlar artırmalarla köşe dönüşlerinde. Hemen başlıyorum. Başlangıç halkamı oluşturdum. Şimdi 20 tane zincir çekiyorum. 20 tane zincir çektim. Şimdi arkadaşlar burada pardon 20 zincir çekmeyelim çünkü şuradan artırma aynı şeyin içerisinden artırma yapacağız. 18 zincir çekelim arkadaşlar. 18 tane. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Daha iyi görmeniz için. Şimdi bunu iki taraflı öreceğiz. Şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen şu 3, 4. zincirin içerisine bir tane trabzan yaptım. Burada sırayla her bir zincirin içerisine trabzan yapıyoruz. Tekli trabzan. Yani iki defa da çıktığımız trabzan yapıyoruz. Bakın 1, 2. Tığ üstü alıyorum. 1, 2. Buna tekli trabzan diyoruz. Şimdi bu sırayı böylece tekli trabzan örerek karşıya geçeceğim. İpim devrildi. Onu bir düzelteyim. Şu şekilde.
Kolay bir örgüsü var ve karpuzun kendisi de lezzetli bir meyve olduğu için herhalde örmesi de insana keyif veriyor. Yani karpuzdan karpuz bardak altı, karpuz anahtarlık, karpuz çanta, hepsi çok keyifli örülen şeyler. Gerçekten renkler cazip. Şimdi burada son zincirin içerisine gelince son zincirin içerisine geliyorum. Şu son zincirimin içerisine arkadaşlar bir aynı yere 2 3 3 tane aynı yere 3 tane trabzan yapıyorum. Şu ipimi şöyle tutuyorum, onu da arada kapatacağım. Şimdi hemen karşıdakine geçiyorum arkadaşlar, yanındakine. Burayı köşe yaptım. Bakın şöyle bir görüntüsü oldu, bir hafif şapka gibi. Şimdi hemen bir sonrakine yine. Yani karşılıklı bir önceki battığımız, yaptığımız trabzanların karşısına yine trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde İpimizi de arada kaybettik. Bakın. Devam ediyorum. Zincir atlamayalım arkadaşlar. Her bir trabzanın karşısında bir trabzan. Evet. Şimdi burada son trabzana gelince arkadaşlar aynı diğer köşede olduğu gibi aynı yere iki tane daha trabzan yapacağız. Şurayı kastediyorum bakın. İlk başlamıştık. Buraya bir tane yapmıştık. Şimdi aynı yere 1 2 bir tane daha yapıyorum. 3. Şimdi buradan ilk başlangıç yaptığım yerdeki zincirin içerisine şöyle bir kaydırma yapıyorum. Bakın bu tabanımız olmuş oldu. Şöyle katlanacak aslında. Şöyle devam edeceğiz. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı şey hemen yan tarafına bir tane trabzan. Burada artırma ya da eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar. Her bir trabzan üzerine trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Bu şekilde. Tabii ipim iki kat olduğu için bazen Tığ arasına giriyor ve tek kat gibi ördürüyor bana. Umarım sizin ipiniz yeterli kalınlıkta ve güzeldir. Yani ipimin kalitesini seviyorum ama birazcık ince. Evet, bu şekilde bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. Herhangi bir artış ya da eksiltme yapmıyoruz. Örüp gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Hemen şurada yine zincir çektiğimiz yere kaydırma yaptım. Şimdi bakın şöyle tabanını oluşturmuş olduk. Şimdi bundan biraz daha da büyük olmuş. Demek ki 10, 16, 17'de 17 zincirde yeterli olabilir. Bu bir tık daha büyük oldu benim şu anki. Eksik şey fazla saymışım, özür dilerim. 16, 17'de olabilirmiş. Şimdi arkadaşlar burada iki sıra yapmıştım ama şu kırmızı yer çok fazla geldi gözüme. O yüzden burada yeşili bir sıra artırıp 3 sıra yapmayı düşünüyorum. Kırmızıyla daha orantılı olması için. O yüzden bir sıra daha yeşil yapacağım. Yani burada yine aynı işlem. Artırma da yok, eksiltme de yok arkadaşlar. Sadece normal bir şekilde örüyoruz. Tekli trabzanlar yaparak bu sırayı tamamlayacağız. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Örelim gelelim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Hemen şuradan başlangıç noktasına kaydırma yapıp bir zincirimi çekiyorum. İpimi çok kısa olmayacak şekilde şu kadar kalsın. Çok dibinden de kesmeyin, içinde yürüteceğiz bunu. Bu şekilde kesiyorum. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Karpuzumuzun beyaz kısmını yapacağız şimdi. İpimi bağlantı yapacak şekilde hazırlıyorum. Buradan değil, karşı tarafından bağlantı yapıyorum. İpimi önüme alıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Şimdi bu ipi de içinden yürüteceğiz arkadaşlar. Şöyle tığ üstü aldım. Yine aynı işlem. Ne artırma ne eksiltme. Şu ipimi keseyim arkadaşlar.
Sadece normal trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İnanın çok kolay ve çok güzel bir model. Hem de kullanışlı. Yani hem kullanışlı olan bir şey örmüş oluyoruz hem de işimize yarayan bir ürün ortaya çıkıyor. Kırmızı belki ekranda yansıyacak ama arkadaşlar yani karpuzun rengi bu. Bunu değiştirebilme lüksüm yok. Şu yeşil ipi de şimdi içinden dolaştıracağım. Bu şekilde elimle tutuyorum. Yeşil ipimi de gezdiriyorum. Böylece temiz bir ve sağlam bir görüntüsü olmuş olacak arkadaşlar. Şöyle yaparsanız daha kolay örebilirsiniz. Beyazı bir sıra öreceğiz arkadaşlar. Çünkü kabuk kısmını çok kalın istemiyoruz. Beyaz kısmını. Gerçi bazı karpuzların beyaz kısmı bayağı kalın oluyor ama biz inceymiş gibi hayal edelim. Evet. Beyazdan bir sıra örüp beyazımızı keseceğiz ve kırmızıya geçeceğiz. Evet, bu şekilde hemen şu 3 zincir yaptığım yere kaydırma yaptım. Yine aynı uzunlukta kesiyorum ipimi. Bakın. Evet, bayağı büyük yapmışım bunu. Neyse. Evet, kırmızımı alıyorum arkadaşlar. Kırmızım da o kadar canlı ve güzel ki. Şöyle içindeki şu yeşil fazlalığı da keseyim. Bu sırayı da gidince beyazı keseriz. Şimdi yine karşı tarafından yapıyorum. İpi, bunu yapmaktaki amacım buraya gelince bu ipi kamufle edeceğim. Buradayken de bunu. O yüzden şöyle alıyorum.
1, 2 zincirimi çektim, ipimi de gezdireceğim. Yine artırma ya da eksiltme yapmıyorum. Evet, çok güzel oluyor bu renkler bir arada. Şuradan hemen şu ipleri de arkadaşlar şöylece bu tarafa geçirelim. Onları da arada yürütelim. Şöyle. Arkadaşlar bu aynı şekilde sıra devam edecek. Şu beyaz ipimizi de keselim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu sırayı bitirdikten sonra iki sıra daha örelim. Üçüncü sırada çünkü şu ilmek geçişlerini yapacağız. O yüzden 3 sıraya tamamlayalım ve gelelim. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum arkadaşlar. Trabzan. Şimdi yanındakine bir tane yapacağım. 3 tane trabzan olmuş oldu. Arada bir zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakine yine trabzan yapıyorum. Burada boşluk bir alan oluşturmuş olduk. Buradan sonrasında bu ipimizi geçirmiş olacağız. Şimdi yine ikinci trabzanımı yanına yapıyorum. Yan yana 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir tane atlıyorum. Bir trabzan. Bir sonrakine trabzan yapıyorum. Yan yana 3 tane trabzan yapıyorum.
Şöyle bir zincir çekip bir sonrakine geçiyorum. Bakın şurada kafeslerimiz oluşmuş oldu. Bunun içerisine de daha sonra geçirmiş olacağız zincirimizi. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. 3 trabzan, bir zincir, bir trabzan atlayacağız. Yine 3 trabzan. Bu şekilde yapalım gelelim arkadaşlar. Bakın şu şekilde olacak görüntüsü. Yapalım gelelim. Arkadaşlar şuna şimdi üçer tane trabzan yapıp bir zincir çekip bir tane atlıyoruz ya, atladığımda burada arkadaşlar bana bir tane yer kalmış oldu. Dolayısıyla burada yapacağınız şey yeni bir 3 tanelik daha yer olmadığı için bunu şuradaki 3 zincir çektiğimiz kısmın tepe noktasına gelip kaydırma yapın. Burası dörtlü olsun, hiç sorun değil. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Şu kısmı yapacağım arkadaşlar. Şu görüntüyü elde edeceğim. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şuradaki bir zincir çektiğim boşluk var ya, onun içerisine 5 tane tekli trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane tekli trabzan yaptım. Şimdi önümde 3 tane yan yana trabzan var. Onun orta kısmındakinin üzerine kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Yine tığ üstü aldım. Şuradaki yine bir zincir çektiğim boşluğumun içerisine yine 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Bakın şeklimiz oluştu. Şimdi burada 5 trabzan var. Şuradaki 3 tane yan yana olan trabzanın orta kısmına kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum. Bakın. Şu görüntüyü elde etmek için cici duruyor gerçekten. Şimdi bir zincir çektim. Yine önümdeki tek zincir çekmiş olduğum boşluğa 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Yine kaydırma yapıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. Arkadaşlar bu sıra komple bu şekilde devam edecek. Bu bizim kırmızıyla yaptığımız son sıramız. Yani ben ipini kırmızıyla yaptım. İpi yeşille de yapılabilir aslında. Yeşille hatta daha da farklı durabilir. Bu seferkini yeşille deneyelim olmazsa. İçindeki diğer renkli olabilir yani. Şimdi yine 5 taneyi yapıyorum.
Arkadaşlar bunu tamamlayalım bu sırayı. Siz de örün, ben de öreyim. Bitirmiş olalım. Şöyle hemen kaydırıyorum. Bir zincir. Bakın bu tarafını bitirmiş olduk. Arka tarafı da yapalım, gelelim. Arkadaşlar sonuncuya geldim. Hemen şurada ilk başlangıç yaptığım noktaya kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. İpimi birazcık uzun kestim. Daha rahat gizleyebilmek için. Şimdi hemen onu kamufle edeceğim. Çekirdeklerimizi iğneyle yapacağız. Sonra zincirimizi çekip ağzını büzecek şekilde kesemizin tamamlamış olacağız. Gördüğünüz gibi bir zorluğu olmayan ama çok cici duran bir model. Evet. Çok şirin oldu. Şimdi arkadaşlar çekirdekleri ne kadar sık koymak istediğinizle alakalı ipinizi ona göre ayarlayın. Ben yani eksik kalıp yeniden yapmak yerine şimdi iğnemi hazırladım, düğümümü attım. Şurada ilk sıranın bakın şimdi bu çok büyük bir çanta ya da kese olmadığı için çekirdekleri çok büyük yaptığınızda kaba durabiliyor. O yüzden bakın trabzanın yarısından başladım. Şuradan gireceğim. Yani şuradaki kısımdan gireceğim. Küçük tutmaya çalışacağım. Buradan şuraya geçiş yapacağım. Oradan da şöyle. Yani tamamen doğaçlama. Bunun özel bir kuralı yok. Yani çekirdekleri serpiştirdiğinizi düşünün. Şöyle. Rastgele ama güzel olacak şekilde yapalım. Çok çekiştirmeyin yalnız, size onu tavsiye edeyim. Örgünüzü büzer ve böyle çok kötü bir görüntüsü olur. İpi serbest bırakın, yani doğal haliyle duruyormuş gibi. Şöyle bir de alt sıradan bir tane alalım. Bakın burayı tamamladık. Şimdi şuradan da bir tane yapıp arka tarafın diğer tarafına geçeceğim.
Çok da abartmamak lazım. Ne çok az ne çok fazla. Kararında olsun lütfen çekirdekler. Bazen de böyle çok fazla çekirdek yapılıyor. Sanki kırmızının şeyini bastırıyor yani. O da bence güzel değil. Şöyle biraz çektim. Rahatlatıyorum. Evet. Evet, sona yaklaştık. Ve ben çok sevdim. Renklerini de, örmesi de çok keyifli geldi bana. Bundan telefon çantası da yine öreceğim arkadaşlar. Şöyle arkaya getiriyorum arkadaşlar. Şuradan düğüm atıyorum. Sağlamlaştırıyorum bir kere daha. Kestim. Şimdi bunun içerisinden geçmek üzere. Dediğim gibi kırmızıyla düşünmüştüm önce ama yeşille yapmaya karar verdim. Yeşil ipimi alıyorum. Şöyle hazırlayayım hemen. İpimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar 80 tane zincir çekelim. Size fikir vermesi açısından diyelim ki sayınızı unuttunuz. Şöyle yapın mesela. Şu iki ucunu birleştirin. Bakın şu kısmını karşıladı. Ama fazladan olmalı ki içine bir şey koyup bunu çantanın sapına monte edeceğiz ya, takacağız ya. O yüzden daha fazla örmem gerekiyor. 70, 80 normal olacağını düşünüyorum. Ben şuna kaç tane, 80 tane çekmiştim diye hatırlıyorum. Bakın onun boyutuna henüz gelmemiş.
Bakıyorum şöyle tekrar. Tekrar. Oldu gibi birkaç tane daha çekeceğim. İpinizi hemen kesmeyin. İplerin uçları birbirine monte edeceğiz. Ama şimdi değil. Şöyle yapın arkadaşlar. Şu kadar bir şey bırakın. Neden olduğunu birazdan anlayacaksınız. Şöyle kesiyorum. Hemen şöyle çıkarıyorum. Çok çektirmiyorum birazdan çünkü buna geri döneceğim. Şimdi bunu alıyorum arkadaşlar. Şöyle başlangıç yerinden bunu içerisinden gezdireceğim. Şöyle. Şuradan başladım. Bu burada dursun. Şuralardan yani kancalı iğneyle gezdirilebilir ama çok hani bir şey, çok büyük bir mesafe olmadığı için böyle de uğraşılabilir diye düşünüyorum. Şöyle. Bakın yaraladık zaten. Geldim. Sona geliyoruz. Bir daha çıkartıyorum. Evet. Şimdi uçlarını biraz dengeleyelim. Şimdi bunun ucunu kapamıştık ya arkadaşlar. Bunun ucunu yavaşça tekrar açıyorum. Çünkü ben burada bunları, ipleri birbirine monte edeceğim. Şöyle yavaşça elinizle tutun ki sökülmesin. Bakın geri döndüm örgüme. Hemen aldım. Buradan çok az bir şey bana yeter. Bir kere elime tur attırsam yeter. Sadece monte edeceğim. Şuradakinin başlangıç kısmına bunu şöyle kaydırma yapalım. Sonra şu zinciri de içine tekrar alayım şöyle. Sağlam olmasını istiyorum. Arkadaşlar örgülerimiz sağlam ve temiz olmalı. Görsellik önemli. Şimdi şu ipimi kesiyorum. Bu ipimi de şuradan bir kaydırıyorum. Birazcık içinden zincirini hareket ettiriyorum. Onu da kesiyorum arkadaşlar. Şurayı da düzelteyim. Evet. Burayı şöyle çekiyorum. Bu bağlantı yeri burada kalıyor. Yani orayı görmem şart değil. Orada kalabilir. Şuradan bakın. Şimdi çok özür dilerim. Elim çarptı. Şimdi Şöyle içerisine rahatça koydum. Ağzını büzdüm. Bakın bunu çantaya astığınızda da düşme ihtimali falan olmaz, ağzı büzüldüğü için. Rahatça alıp içerisinden koyabilirsiniz. Bunun içine anahtar da çok rahat girer. Evin anahtarlarını koydunuz. Çantanızın sapına bağlayıp çantanın içine attınız. Çantanızda aramıyorsunuz. Hemen alıp içinden anahtarınızı kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde keyifle ördük. Umarım siz de örmüşsünüzdür. Yeşil olması bence daha farklılık da katmış oldu. Kırmızı çünkü kırmızı kırmızı da çok fark edilmiyor. Ya da beyazla da olabilirdi. Sizin tercihiniz hangisi bilemeyeceğim ama ben yeşil olanını hoşuma gitti. Genişlikleri farklı. Muhtemelen bunu 15 ile başladım. Şuralarında da artırmayla birlikte 18-19'a çıktı. Bunu biraz büyük yapmış oldum. Tercih sizin, ister 15 ile başlayın. Köşelerde artırmalarınızı yaparak şu görüntüyü elde etmiş olursunuz. Size kalmış. İkisini de içerisine rahatlıkla kulaklık sığıyor gördüğünüz gibi. Umarım siz de örersiniz ve keyifle kullanırsınız. Videomuzun sonuna geldik. Yorum yapmayı ve beğenide bulunmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.